Çıkar çıkmaz arayacağım sizi. Görüşmek üzere. Toprak, bu çıktı yanlış. Aysel dosyaları hazırlarken dikkat etmemiş. Bilgisayardan bunun yenisini alır mısın?
Tamam. Okan Bey, ben aslında sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Ben bir karar verdim. Ama bunun için sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Ay ne oluyor Toprak? Vallahi çok ayıp oldu kadına. Sanki kaş göz yaptığını görmedi. Bir de böyle odaya kapandık. Gizli konuştuğumuzu anlayacak.
Anneciğim, söyleyeceklerimi duymaması benim için çok önemli.
Neden? Ay ne oluyor gene Toprak Allah aşkına?
Anne, ben bir karar verdim.
Efendim anne.
Oğlum, oğlum hemen gel.
Ne oldu anne, bir şey mi oldu?
Sorma da hemen gel evladım, hemen gel.
Tamam, geliyorum hemen.
Ah, ah Allah. Ay ben nasıl derim sana? Ay ben sana nasıl derim bunu oğlum? Nasıl derim sana evlatçım? Nasıl derim?
Ne oldu anne? Çabuk söyle.
Hoş geldin oğlum, eve dama sığamadım.
Ne oldu? Toprağa mı bir şey oldu yoksa?
Bilmiyorum oğlum. Sabah bir uyandım evde yoklar. Mürvet'e sordum. Eşyalarını toplamışlar. Ayşe'yle vedalaşmışlar, Lale'yle vedalaşmışlar, çekip gitmişler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.